Demir eksikliği öyle bireysel bir sorun değil. Tarih boyunca toplumları bile etkilemiş. Mesela Antik Roma'da kadınlarda kansızlık çok yaygındı. O kadar ki solgunluk bir hastalık belirtisi değil, asalet göstergesi sayılıyordu. Yani yüzünde renk yoksa toplum sana soylu diyordu. Halbuki sadece demir eksikliği vardı. Aslında mantıklı. Zenginler daha çok ekmek, şarap ve incik boncuk şeyler yiyor. Kırmızı eti daha az tüketiyordu. Hepsi olmasa da. Kadınlar regl yüzünden daha da çok kaybediyordu. Sonuç toplu halde solgunluk ve buna da statü denildi. Trajikomik değil mi? Bir toplum kansızlığı moda haline getiriyor. Halbuki yorgunluk, halsizlik, baş dönmesi hepsi vardı ama kimse hasta demiyordu. "Aa, çok asil görünüyorsun" diyorlardı. Ve işin ironisi, bugün hala demir eksikliği dünyanın en yaygın beslenme sorunu. Milyarlarca insan etkileniyor. Yani Roma'dan bugüne çok şey değişmiş gibi görünüyor ama aslında hala aynı yerdeyiz. Sadece kimse artık buna asalet demiyor.